Merhaba, bugün Epson mürekkebimizi inceleyeceğiz. Distribütörü olduğumuz InkTec marka. Bu mürekkebi ilk önce dolan kartuşlara doldurup her bir rengi, daha sonra Epson C579R cihazımızı inceleyeceğiz. Gerek A4 kağıdında su bazlı ile arasındaki kıyaslama yapacağız ve su testlerini yapacağız. A4 kağıdında ne kadar tutunabiliyor ve herhangi bir akma var mı, bunları inceleyeceğiz. Daha önce incelediğimiz dar bazlı mürekkepte dolum prensibi birebir aynı. Dolan kartuşları tekrardan aynı şekilde dolum yapacağız. Bu dolumdan sonra cihazımıza, Epson cihazımıza bu mürekkep kartuşunu yükleyeceğiz. Yüklemeden sonra zemin baskı alacağız. Bu zemin baskılar CMYK baskılar olacak. Bakalım herhangi bir mürekkep kalitesinde kayma, eksilme, bu tarz bir şey olacak mı? Bunları inceleyeceğiz. İnceleme sonucunda da çıkan test baskılarından sonra nozül baskılarını alıp kafada herhangi bir hata olup olmadığını ve mürekkebin kalitesini sizlere göstereceğiz. Hadi başlayalım. Dolan kartuşlarımızda nasıl dolum olur onu göstereceğim ve tüm renklerimizi dolum yapacağız. Size dolan kartuşlarımızın hakkında birkaç detay vereyim. Dolan kartuşlarımız bu büyük hazneden tıpadan dolum olmakta. Şu küçük tıpa ise hava alma tıpası. Taşıma esnasında burayı kapalı tutuyoruz. Birazdan zaten hepsini hızlı bir şekilde sizlere göstereceğiz. Bu siyah dolan kartuşumuz Epson C5790, C5890'a ve C579'a uymak üzere tasarlanmıştır. Kolaylıkla hepsini kullanabilirsiniz. Bu dolan kartuşumuzda ise genelde yapılan hataları ve nasıl basitçe dolum yapılabilir onları göstereceğiz. Size şöyle ben yine yuvayı göstereyim. Bu dolum yuvası. Burası da hava alma yuvası. Tıpası da bu şekilde. Büyük tıpayı buraya takıyorum ve hava alma kanalını kapatıyorum. Dolum esnasında her zaman bu hava alma tıpasını kapatıyorum. Daha sonra büyük yuvayı açıyorum ve dolum işlemini şişeden basit bir şekilde yapıyoruz. Zaten kolay dolan kartuşlarımızı InkTec mürekkep şişelerimizden daha basit bir şekilde dolabilmeniz için üretilmiştir. O şekilde tasarlanmıştır. Diğer renkler ise sadece 579R cihazımıza uymaktadır. Bu 579R için özel üretimdir. Siyahlarla aynı kapasitededir ve dolum mantığı birebir aynıdır. Aynı prosedürü izleyeceğiz. Birazdan tüm renkleri doldurup cihazımıza yükleyip gerekli testleri yapacağız.
Tüm dolan karşılığının dolumlarını yaptık. Tüm renklerimizin haznelerini doldurduk. Distribütör olduğumuz InkTec marka pigment mürekkeplerimizi koyduk içerisine. Siyahımız bu şekilde, sarımız bu şekilde. Piyasada en çok tutunan, en güzel mürekkeplerimiz olan rengimiz kırmızı bu şekilde ve mavimiz de bu şekilde. Hepsini dolumunu yaptık. Bu cihazda kullanacağımız şu anki mürekkepler pigment. Pigment olduğunu zaten rengi ve koyulukta anlayabiliyoruz. Daha basit anlayabilmeniz için yanına daha bazlı olan mürekkepimizi koyuyoruz. Zaten renk tonları burada apaçık ortada. Bu pigment, bu da dye bazlı. Diğer videomuzdan dye bazlı mürekkebimizin testini izleyebilirsiniz. Şimdi Epson C579 cihazımız 0. 0 olan cihazımıza mürekkep kartuşlarımızı yükleyeceğiz ve cihazımızı kurmaya başlayacağız. Kurulum esnasında kafa şarj işlemi olacak. Bu işlem ortalama 10 dakika sürecek ve bu cihaza nasıl yükleme yapılır hem onu göstereceğiz size. Epson C579 cihazımız için şu an yükleme yapıyorum. Cihazımız 0 olduğu için kilitlerini çıkartıyorum. Mürekkebimizi yüklüyorum. Yuvasını tam oturuyor. Yerleştiriyorum. Tüm mürekkeplerimizi yerine yerleştirdik ve yerleştirme işleminden sonra yapmamız gereken tek şey hava alma tıpalarını tek tek açmak. Sarısı bu şekilde, kırmızı açıyorum, mavi açıyorum ve artık cihazımın kurulumuna geçebilirim. Cihazımız sıfır olduğu için başta da bahsettiğim gibi hemen baskı kafası şarj yapacak. Baskı kafamız şarj oldu. Hemen bir nozu kontrol alalım. Gördüğünüz üzere hiçbir sorun yok. Tüm renkler doğru. Ekranda da gözüktüğü gibi. O yüzden okey diyoruz. Şimdi CMYK testimize geçeceğiz. Her rengin testini alacağız. Şu an zemin baskımızı alıyoruz. Normalde A4 kağıdına. CMYK baskımız bu şekilde. Tüm renkleri aldık. Test yapacağız. Akma var mı diye. Herhangi bir akma yok. Kağıdımız neredeyse parçalandı, içeride bekledi. Herhangi bir akma, beyazlığı, herhangi bir durum yok. Siyahımızı da inceleyelim. Herhangi bir bulaşma yok. Kağıt gidiyor. Tabii kağıdın kalitesine bağlı olmak üzere değişmekte. Herhangi bir akma hiçbir yerde yok.
Herhangi bir sorun yok. Gayet başarılı. Şimdi bir fotoğraf kağıdına test yapacağız. Renkli çıktılarımız geldi. Herhangi bir akma, kayma, solma yok. Hemen bunları da bir su testine sokalım. Mert mürekkebimiz herhangi bir akma yapıyor mu? Sorun var mı diye. Akma, herhangi bir şey yok. Gayet iyi, sıkıntısız bir şekilde herhangi bir akma yok. Gayet güzel bir şekilde basıyor. A4'lerimiz gibi. Nozüllerimizde herhangi bir eksiklik yok, dağılma yok. Gayet güzel, orijinal kalitede çıkmış. Distribütör olduğumuz InkTec mürekkepleri pazar yerlerinden satın alabilir. www.akdenizfotokopi.com. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.